Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde istek üzerine zeytinyağlı patlıcan dolması. Şimdi malzemeler. İki baş ince doğranmış kuru soğan, yarım demet maydanoz, üç tane ince doğranmış domates, iki su bardağı yıkanmış pirinç, iki tane ince doğranmış yeşil biber, dört diş ince doğranmış sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağından fazla zeytinyağı, dört tane patlıcan. Şimdi patlıcanların evvela bir başını keselim. Ondan sonra tam ortasından keseyim. Ondan sonra yemek bıçağından, hiç başka bir malzeme istemez. Şöyle yemek bıçağından çevire çevire içini çıkarayım. Ama siz daha çok inceltebilirsiniz de patlıcanın içini biraz etli kalır da diyebilirsiniz. O kendi bileceğiniz iş. Ben çok da inceltmeyeyim, çok da kalın koymayayım, ortasını koyayım. Çekirdekleri içinden hepsi de çıkacak. İşte şimdi temizledik. Ortası, arka taraflarından iki tane bıçak. Şimdi bu tarafının sonra pirinci biraz diri kalır. Böyle yaparsam her tarafı eşit pişer. Şimdi tuzlu suya basayım. Onun siyah geri çıksın. Biraz on dakika bekleteceğim böyle tuzlu suda. Şimdi önceden soğanımızı koyalım. Şimdi zeytinyağımızı koydum. Soğanları biraz soteleyeceğim. iki dakika kadar. Şimdi biberlerimizi de koyalım. Hepsi birlikte kavrulsun. Şimdi tuzumuzu da koyalım ki tuz soğanı çabuk öldürür. Soğanı biraz kavurdun mu o pirince çok güzel bir koku veriyor. Ondan çığdan ben hiç yapmam. Önceden yıkamış olduğum pirinci de koyayım.
Hafif bunların hepsini birlikte bir soteleyeceğim. Şimdi bir yemek kaşığı domatesine biber salçasını da koydum. Hepsini birlikte kavuracağım. Salçayı da kavurmazsam salçalı kokar. İlle kavurmak şart. Şimdi salçam da kavruldu. Üstüne domatesleri koyayım. Domatesleri sulu olarak koymayacağım. Suyunu dibinde koyacağım. Şimdi sarımsakları koydum. Karabiberini koydum. Hepsini bir harmanlayayım. Sadece domatesi koyandan sonra pek pişirmeyeceğim zaten. Bir döndüreceğim, altını kapatacağım. Domatesler daha pişecek. Pişerken de olur. Maydanozu da üstüne koyayım. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Maydanozları koyacağım üzerine. Şimdi bunu iki dakika beklesin. Ondan sonra patlıcanları dolduracağım. Şimdi dolmalarımı yaptım. Üzerine suyunu koyayım. Biraz da salçalı su koyayım. Patlıcanların yarı yerine gelene kadar, işte yarı yerine geldi. Şimdi ağzının kapağını koyayım, pişmeye bırakayım. yirmi beş dakikada kısık ateşte pişer. Göbeğinden kaynadıktan sonra yirmi yirmi beş dakika pişecek kısık ateşte.